Bundan sonra alemde Şevko diye bir adamın olmadığını, bütün haklarını ve mekanlarını Çakır'a devrettiğini ve bundan böyle hayatta kalmak istiyorlarsa bize tabi olmaları gerektiğini söyle.
Koş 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 koş. Devam ediyorsun. Devam et, devam et, devam et. Kutuyu ben alacağım yine. Esmer bir saniye Esmer.
Ortalık öyle bir karıştır ki Şevko ölümüne gelsin.
Koş şimdi.
Babası olmayanın adını koymak bize düşmez ama canını almak düşer.
Kafana 2 nova vur. Vur 2 nova 10k. Vur vur yana kadar vur kanka, bayılacak bunlar. Bunlar bayılacak. Vur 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 Ferek peşine kadar. Öldürme restoresi. Restoresi 2 anger var. Hemen staffla içini. Staffla staffla staffla.
Mana çektim, anger atacağım.
Staffla karşıya geçtiler tekrardan. Kanka bir anda karşıya geçeceğim. 3 5 8 6 yapıyorsun.
Hazır.
Bekle bekle bekle. Bu mono onlar hazır. Yap 3 5 8 6. Yap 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 3 5 8 6. Yap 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 yap. Direkt 70'lerine vuruyorsun. Bekleyin bekleyin bekleyin. Hazır hazır. Vur vur 60'ta vur. Hemen TP yap kanka. Azi'yi çekin, beni çekin. Soyru toplan, staffla kal.
Fulledim.
TP yap, staffla kal. Kendini dikkat direkt. Çek çek oğlum. Çekin lan. Azi'yi aldım. Saldım. Sopat'ı saldım. Lerots oyna kafana.
Siliyorum ben hepsini.
Beni çekmediniz.
Lerots oyna. Lerots oyna. Lerots oyna kafana. Oyna Lerots 60'larını hazır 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 bekledim. Bekle bekle. Vur 70'te vur. Mana bas vur kanka. Vur at bunları tovuna.
Murat, ortalığı ayağa.
At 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 Ferek 5'ine kadar vur. Hemen kafamda toplan.
Güneş yokken gözlük takan adam benimdir. Kim ki bu heriflere kucak açar, saklar, izini vermez, akşam yine gelir.